onuncu sınıf yazılı yazılık sorularım. N artı bir faktöriyel bölü n faktöriyel on olduğuna göre n nedir demiş. Yukarıyı parçalayalım. N artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde yazalım. N artı bir çarpı bir azaltalım. N oldu. Faktöriyelin yanına yazalım. N faktöriyel sadeleşecek. N, n faktöriyeller gitti. N artı bir on çıktı. Buradan da n'imiz dokuz çıkacak. Bakalım. Mehtap kelimesinin harfleriyle anlamlı ya da anlamsız kaç kelime yazılabilir? Yerleri değişecek. Aynı harften iki tane yok. Kaç tane kelime, kaç harfimiz var? altı. O zaman altı faktöriyel olacak. altı faktöriyel değeri nedir? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden bir, iki, üç, dördü çarptık yirmi dört, beş ile çarptık yüz yirmi, altı ile çarptık yedi yüz yirmi yaptım. T ile başlayıp M ile biten. Başta T, sonda M olacak. Ortada diğerleri olacak. Yani bunlar kendi arasında yer değiştirebilecek. T'yi başa aldık. M'yi sona aldık. O zaman E var. H var. Bir de A var. E var, H var. A var, P var. Bunlar kendi arasında dört tane var. dört faktöriyel olarak yer değiştirir. Başta sabit bir var zaten. Burada da sabit bir var. Bu da yirmi dört yapar. Geçelim yan tarafa. dördün sıfırlısı bir yapar. beşin birlisi beş yapar. yedinin beşlisi yedinin ikilisine eşit. O da yedi altın kırk iki. ikiye böldük yirmi bir yaptın. sekizin yedilisi sekizin birlisine eşit. O da sekize eşit. bir beş daha altı. yirmi bir daha yirmi yedi. yirmi yediden dokuz çıkarsa sekiz çıkarsa on dokuz kalacak.
Üçüncü sorumuza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesin elemanları ile dört basamaklı kaç sayı yazılabilir diyor. A seçeneği için dört basamaklı dediği için özel bir şart yok. Özel bir şart olmadığı için dört basamak çizelim. altı tane rakam var. O zaman her bir basamağa altısı da gelebilir. altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı. sıfır olmadığı için problem yok. altı üzeri dört tane sayı yazılabilir. B'ye geçelim. dört basamaklı kaç tek sayı yazılabilir? Son basamağı tek olacak. Son basamağına bir, üç, beş gelir. Yani son basamağına üç tane seçenek var. O zaman diğerlerine altısı da yazılabilir. O zaman sonuç ne çıkar? altı, altı, otuz altı, altının küpü çarpı üç olacak. altının küpü de iki yüz on altı çarpı üç, o da altı yüz kırk sekiz yapacak. C'ye bakalım. dört basamaklı rakamları farklı kaç sayı yazılabilir? Bu sefer rakamlar farklı olacak. Birler basamağının altısını kullandık. Pardon, binler basamağının altısını kullandık. Yüzler basamağına bir tanesi kullandık, beş tane kaldı. Onlar basamağına dört tane kaldı. Birler basamağına üç tane kaldı. Bunları çarpıyoruz. Çarpalım o zaman. altı kere beşimiz otuz. dört kere üçümüz on iki. on iki ile üçü çarpalım otuz altı. Bir de yanına sıfır yazalım. üç yüz altmış. Diye yazalım. dört basamaklı rakamları farklı kaç çift sayı yazılabilir? dört basamaklı rakamları farklı çift. Çift olması için iki, dört, altı olacak birler basamağına.
üç tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi kullandık. altı rakam vardı. Binler basamağına altı rakamdan bir tanesini kullandık. beş tane kaldı. Rakamları farklı olduğu için. Sonra diğerine dört tane kaldı. Diğerine üç tane kaldı. Buradan da beş çarpı dört yirmi, üç çarpı üç dokuz. Buradan da yüz seksen yapacak. Geçelim beşinci sorumuza. Bir torbada dört siyah beş beyaz top vardır. Çekilen top geriye atılmamak şartıyla çekilen iki topun da siyah olma olasılığı siyah siyah. Birinci top siyah olma olasılığı dört siyah, toplam dokuz top var. dört bölü dokuz. İkinci topu çekiyoruz. sekiz top kaldı. <clears throat> Bir tane siyah çektik. Geriye üç tane siyah kaldı. O zaman sadeleştirmeleri yapalım. dört ile sekiz sadeleşsin. bir kaldı. üç ile dokuz sadeleşsin. bir kaldı. Burada üç. Burada da dört kal, iki kaldı. Buradan da bir bölü altı olacak. Ya da çarpıp da bölebilirsiniz, fark etmez. Çarpıp bölün isterseniz. dört kere üç on iki. dokuz kere sekizin yetmiş iki. on ikiye bölün bir bölü altı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Altıncı sorumuz, bir zar, bir çift zar atıldığında üste gelen sayıların asal sayı olduğu bilindiğine göre bu iki sayının toplamının beş olma olasılığı nedir? Asal sayı gelecek ikisi de. Bir asal değil. Asal sayılar nedir? iki asal, üç asal, beş asal. Bunların ikili durumları gelecek. iki üç gelir ya da üç iki gelir. iki beş gelir ya da beş iki gelir. iki ile hepsini aldık. üç beş gelir. beş üç gelir. Bir de bunların nesi var? Kendisiyle olanları var. Yani iki iki gelebilir.
üç üç, beş beş gelebilir. Toplam gelme durumu bu. Bir çift zar atıldığında üst, üste gelen sayıların asal sayı olduğu bilindiğine göre bu iki sayının toplamının beş olma olasılığı. Tüm durum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tüm durum dokuz. Bunları topladığımızda burası beş yapar. Bunu topladığımızda beş yapar. Başka topladığımızda beş yapan var mı? Yoktur. O zaman iki tane iki bölü dokuz olacak olasılık. Geçelim yedinci sorumuza. Bir zar ve bir par- madeni para aynı anda atılıyor. Paranın tura, zarın tek sayı gelme olasılığı. Paranın tura gelme olasılığı bir bölü iki. Zarın da tek sayı gelme olasılığı bir bölü iki. Çarptığımız zaman bir bölü dört olacak. sekize bakalım. X artı iki y üzeri altı ifadesinin açılımından baş, baştan üçüncü terimin katsayısı kaçtır demiş. Baştan üçüncü terim için altının sıfırlısı, altının birlisi, altının ikilisine bakacağız. Altının ikilisine bakalım o zaman. Üçüncü terim oluyor. X üzeri altı eksi ikiden dört. iki y üzeri iki. altının ikilisi ne yapar? altı çarpı beşten otuz. ikiye böldük on beş. X üzeri dört. iki y'nin karesi dört y kare. Buradan da altmış x üzeri dört y kare gelecek. Üçüncü terimin katsayısı ne çıkıyormuş? altmış çıkıyormuş. altmış. Katsayı altmış. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bir çember üzerinde yedi nokta verilmiş. Köşeleri bu noktalar olan kaç tane üçgen çizilebilir? Biz burada bir tane noktayı sabit tutacağız. yedi tane üçgen dediği için üç tane nokta almamız yeterli. Burada dönerli bir şey yok. Yer değiştirme olayı yok. Yer değiştirme olayına girmiyoruz. O zaman doğru nokta yok. yedinin üçlü kombinasyonunu alacağız. A seçeneği için sadece yedinin üçlü kombinasyonu yedi çarpı altı çarpı beş, bir çarpı iki çarpı üç, bir, iki, üç ile altı gider, otuz beş olur.
B. Bir köşesi A olan kaç tane üçgen çizilebilir? Bir köşesi A ise geriye iki nokta seçeceğiz. iki, dört, altı noktadan ikili seçeceğiz. altı çarpı beş bölü ikiden on beş yapacak. Anne, baba ve üç çocuk. Anne, baba birbirine ayrılmama koşuluyla. Anne, baba birlikte. Anne, baba. Anne, baba kendi arasında iki durumu var. Anne, baba, baba, anne. Yer değiştirme durumu var. Bir de üç tane çocuk var. Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç. Şimdi bunları beraber düşüneceğiz yan yana. Anne baba tek kişi, toplamda üç çocuk, bir de anne baba bir grup dört. dört faktöriyel çarpı anne baba kendi arasında iki faktöriyel iki durumu var yani. Bu da yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz farklı durum yapacak.